Merhaba arkadaşlar, P H P hocam nokta com'a hoş geldiniz. Bugün derslerimizde Recursion fonksiyonları adı altında girdiğimiz herhangi bir sayının, dışarıdan girdiğimiz herhangi bir sayının basamaklarını toplamayı öğreneceğiz. İlk olarak şöyle başlayalım. Unsigned diyorum. Unsigned integer. Ee, dediğim gibi bas-, gireceğimiz sayının basamaklarını toplayacağız. Değişkenimizin ismini şöyle koyuyorum. Basamak toplam diyorum. Basamak toplam. Daha sonra yine içinde unsigned diyorum. Integer, gireceğimiz sayının değişkenin ismi de sayı olsun. Burada fonksiyon oluşturacağımız için süslü parantezimi açtım. Daha sonra arkadaşlar mantığını kuruyorum. Bunu anlatacağım. Mant bir yazayım. If sayı dedim. Eşit eşit sıfırsa, eğer sayı sıfırsa girdiğiniz sayı, yani sıfıra geri dön diyorum arkadaşlar. Değilse bu ifadeye geri dön diyorum. Şu parantezler içinde sayı dedim. Mod onu al diyorum. Şu yüzde işareti mod anlamına geliyor biliyorsunuz. Mod on ne demek? on ile bölümünden kalan demek. Artı sayı toplam, pardon, sayı toplam değil, basamak toplam içinde sayı bölü on diyorum arkadaşlar. Bu mantığı anlatacağım şimdi Paint'te. E, fonksiyonumuzu oluşturduk burada. Fonksiyonumuzun mantığı da bu arkadaşlar. Eğer sayı sıfırsa sıfıra döndür diyor. Değilse şu ifadeye, şu formüle döndür diyor arkadaşlar. Şimdi Paint'ten bir anlatalım. Şimdi mesela girdiğimiz sayı elli yedi olsun. Dışarıdan girdiğimiz sayı elli yedi olsun. Bunun normalde basamakların sayısının toplamı ne yapıyor? beş artı yediden on iki. Ayrı ayrı topladım mı? beş artı yedi on iki yapıyor. Ee, bunu program mantığında, programlama mantığını nasıl yapacağız? Şimdi elli yedi diyeceğiz. Bunun mod onunu al-, alacağız arkadaşlar. elli yedinin mod onu ne yapıyor? Yani on ile bölümden kalan kaç? yedi. Daha sonra artı. Bu artı şuradan geliyor arkadaşlar. Şuradaki artı. Yani biz şu an elli yediyi mod onu aldık. yedi sonucunu bulduk. Artı diyoruz. Şimdi elli yediyi ona böleceğiz. on ile bölümden kalanı bulacağız arkadaşlar. elli yediyi ona böleceğiz. elli yedi on ile böl-, pardon, kalanı almayacağız. Yanlış söyledim. elli yediyi ona böleceğiz. Sonucu alacağız. elli yediyi ona böldüğümüzde sonuç beş olur arkadaşlar. Küsuratını almıyoruz. Normal şu, e, görünümden, programcı hesap makinesinden elli yediyi ona böldüğümüzde sonucun beş olduğunu görüyoruz arkadaşlar.
Daha sonra e, direkt bunu buraya eklemiyoruz. Şöyle yapıyoruz. yedi burada kalıyor, tamam, ama şu beşi hemen şu yedinin yanına eklemiyoruz. Şöyle yapıyoruz. Ee, yine tekrar fonksiyon içine atıyoruz ve aynı işi tekrar bu, bu beş sayısına uyguluyoruz arkadaşlar. Yine beş diyorum. Ee, beşin mod onunu alıyorum. beşin ona bölümünden kalan kaç? beş. Daha sonra beşi ona bölü, bölüyorum. Sonuç kaç? sıfır arkadaşlar. beş ona bölümünde sonuç sıfır olur. Yani onun içinde beş yok. Daha sonra şöyle geliyor. Artı diyor. Şu e, fonksiyonumuz ismi neydi? Basamak toplam. Basamak toplam diyeyim, böyle kısa yazıyorum. Pek beceremedim ama yazmayı. Şöyle bunun içinde sıfır olmuş oluyor. Programda da biz ne demiştik? Eğer sıfır olursa sonucu sıfıra döndür. Yani sonucu sıfıra ata dedik programda. Dolayısıyla burası sıfır olmuş oluyor. Dolayısıyla bunun sonucu da beş olmuş oluyor arkadaşlar. Bunun sonucu da beş olmuş oluyor. Bunun sonucu beş olduğundan dolayı da biz direkt buraya beşi ekleyebiliyoruz. Ve sonucu on iki olmuş oluyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Programımıza dönelim. Main fonksiyonumuzda bunu bir yazdırmamız lazım. Pardon, yanlış yazdım. Printf diyorum. Yüzde d virgül basamak toplam diyoruz arkadaşlar. İçinde sayımızı yazıyoruz. Hangi sayımızın ee, basamaklarının toplamını istiyorsak mesela kırk beş diyelim. Ekranda dokuzu almamız lazım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar dokuz sayısını ekranda aldık. Bu dersimizde böyle arkadaşlar. Ne yaptık? Girdiğimiz sayının basamak basamak sayılarının toplamını e, bilgisayarımızdan, programımızdan almış olduk arkadaşlar. Ee, dediğim gibi bugünkü dersimiz bu kadar. Bir sonraki dersimize görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.